Çocuğa nasıl emek ettiyse sizlerin öyle ettiğine inanıyorum.
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, koruyucu aile hizmet modelinin yaygınlaştırılması amacıyla başlatılan Gönül Elçileri Projesi'nin Mart ayı bilgilendirme toplantısını gerçekleştirdi.
Buradaki bilgilendirme toplantısının özü Gönül Elçileri projesi kapsamında nasıl üye yapacağız?
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nde gerçekleşen ve Hatay Valisi Mehmet Celalettin Lekesiz'in eşi Zehra Lekesiz, Koruyucu Aileler Derneği üyeleriyle bazı dernek temsilcilerinin de katıldığı Gönül Elçileri Projesi Mart ayı bilgilendirme toplantısında konuşan Hatay Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Mahmut Aldatmaz, 30.170 gönül elçisiyle Türkiye geneli gönül elçileri sıralamasında ikinci sırada olduklarını dile getirirken, bu projede bizim için önemli olan kaçıncı sırada olduğumuz değil, çocuklara ne kadar yarar sağlayabildiğimizdir. Bu hedef doğrultusunda çocuklarımızı koruyucu aileye vermeden önce her şeyi en ince ayrıntısına kadar değerlendiriyoruz dedi.
Türkiye geneline baktığımız zaman gönül elçileri sıralamasında dün akşamki rakamdı bu 29.952, şu an itibariyle 30.400 civarında. Öyle değil mi İhsan? 30.400. Şu anda Türkiye'de ikinci sıradayız.
Gönül Elçileri Projesi çerçevesinde Mart ayında yaptıkları çalışmalar hakkında da bilgiler veren Aldatmaz, Kaymakamlık, Belediye ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü personellerine, okul müdürleri ve eşlerine Gönül Elçileri Projesi tanıtım ve bilgilendirme toplantısı yapıldı. Müdürlüğümüze bağlı www.hataygonülelçileri.gov.tr internet sitesini faaliyete geçirirken toplumumuzu gönül elçileri konusunda bilgilendirmek için il genelinde 98 ayrı noktada standlar açıldı diye konuştu.
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüze ait Gönül Elçileri web sitesi hizmete girmiştir. Bu sitemiz www.hataygonülelçileri.gov.tr.
Projede gelinen durum hakkında da sayısal verilerle bilgiler veren Hatay Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Mahmut Aldatmaz, toplam 111 çocuğun sıcak bir aile ortamına kavuştuğunu belirtti. Proje başlangıcından itibaren koruyucu aile olmak için uygun bulunan ve evraklarını tamamlayarak resmi müracaatlarını tamamlayan aile sayısının ise 96'ya ulaştığını söyledi.
Koruyucu aile yanındaki çocuk sayımız projeden sonra 32'dir efendim. Toplamda 111 çocuk sıcak bir aile ortamına bugün itibariyle döndürülmüştür.